Merhaba Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenancığım, Sky Factory'nin 65. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, hızla.
Biliyorsun reaktör yapmaya başlamış maksimum size.
Yani
Ben bölüm arasında uğraştım, didindim. Demir eksiğimiz vardı. Burada gördüğün gibi üretimi yaptım.
aha,
Deri kullandım.
gayet güzel abi. Ben
Ne kadar materyal varsa bilgisayara yükledim.
hepsini oraya...
Kömürlerin hepsini doldurdum abi şeye.
Oh,
Buraya bak, 5 tane Ultimate Furnace yaptım.
oh.
En nihayetinde sonuca ulaştım. Haydi gel bakalım.
Eline koluna sağlık.
Haydi gel.
Ben hop hop çıkamadım.
Gördüğün gibi reaktörümüz hazır.
Abi bu nasıl bir size'dır ya yani gerçekten.
Hayır, 18.000 blok fuel rod döşedim.
18.000 blok.
Üst tarafta, yani üst tarafa en üstüne
Çık çık.
392 tane rod var.
Arkadaşlar böyle bir reaktör yani bilmiyorum.
Gelmedi abi.
Ben görmedim yani.
Gelmedi. Evet, şimdi gel büyük açılışı yapıyoruz.
Yapalım abi.
Valla elimizdeki bulunan tüm yelloriumları doldurdum, yine dolmadı abi içi.
Abi yani şimdi o da haklı abi şimdi. <laughs> Doldur doldur biter mi hiç?
Hazır mısın?
Abi hazırım.
Çalıştırıyorum abi.
Evet.
Ya Allah. Başladı, başladı. 500 bini geçti abi. Tabii şu anda içinde soğutucu olmadığı için ısınıyor reaktör.
Hı.
850 bini geçti. 900 bine ulaştı. 950 bin, 1 milyona vuracak mı? Ve abi 1 milyon RF.
Hadi bakalım. İşte bu. Abi eline koluna sağlık. Yani kolay değil abi şunu yapmak, bakar mısın ya? Resmen.
Hemen gel Kenancığım. Gel hemen.
Ben geliyorum. Hop.
İşaretleyelim. Kitabımızdan. Artık bu yaptıklarımızı da bitirelim. Evet, maksimum size reaktör yapmamızı istiyordu. Yaptık.
Abi onu böyle şey çizebiliyor muyuz? Ne derler? Hani tik gibi değil de komple karalasak böyle.
Komple, komple.
<laughs> Al sana reaktör diye.
100 bin RF üretmemizi istiyordu. Ürettik. 1 milyon istiyordu tik başına. Onu da ürettik. Şimdi abi
Hı.
bir tane daha reaktör yapmamız lazım.
Hı
Bir tane aktif soğutmalı reaktör yapacağız ve bunu bir türbüne bağlayacağız.
hı.
Şimdi öncelikle gel istiyorsan ailemize katılan iki arkadaşımızın ismini daha duvara yazalım.
Evet, kendilerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yani bugün yine iki isim ekleyeceğiz. Hemen şuradan. Kenancığım, ilk arkadaşımız Utkan
Tunca.
Tunca.
Kendisine desteklerinden ve yorumlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Aynen. Abi ikinci arkadaşımız da gel
Kuzucuoğlu.
Yoğlu.
Ona da çok selamlar buradan kendisine.
Şimdi Kenancığım gel bakalım.
Evet.
Artık zaten enerji problemimiz yoktu ama gördüğümüz reaktör var ya, eski reaktör.
Aha.
Ben bunu kapattım. Kan cyanide'lardan cyanide prosesörüne geçirerek plütonyum yaptım.
Hı hı. Tamam.
Bunu artık aktif soğutmalı bir reaktör haline getirelim.
Anladım. Yani bunu revize ederek oluşturuyoruz.
Tabii ki artık arkada kocaman bir tane var abi.
Abi arkadaki zaten.
Devasa. Hemen şu arkadaşları da alayım.
Dedim.
Önündeki zamazingoları da söküyoruz abi.
Hı.
Yok.
Abi resmen oyunda ihtişam var ya. Gerçekten hani yani bizim oyunumuz diye <laughs> söylemiyorum arkadaşlar.
Buradaki varilini de alalım bu arkadaşın. Artık gerek yok. Sana mı geldi abi?
Evet abi ben de.
Bu arada ben abi elektrik kablolarını değiştirdim.
Aha, bu
En yüksek seviyeye çıkarttım.
aynen abi eline sağlık. Bir de şey dikkatimi çekti. Bu elektrik kablolarının desenleri bu eski Mısır tanrıçalarının o kafalarındaki neydi onun adı?
Heh.
Ona benziyor. Şey.
Nedir abi?
Abi ne adını?
Nedir? Ama nedir yani? Bunu söylemen lazım. Arkadaşlar bekler şimdi, nedir?
Abi nedir bilemedim ki şimdi ben de. Neydi o kafa? O firavunların kafasındaki şapka diyeceğim. Şapka değildir muhakkak da. Arkadaşlar biliyorsanız bunu bize yazın, biz de öğrenmiş olalım. Siz yazmazsanız ben bakıp söyleyeceğim size.
Haydi bakalım. Şimdi Kenancığım nelere ihtiyacımız var?
Evet.
Öncelikle aktif reaktör de suyu kullanarak, tamam mı, buhar üretmesini sağlayacak.
Hı hı. Anladım.
Bu reaktörümüzü revize ediyoruz. Yine bakalım arkadaş. Yine yellorium'la çalışacak.
Hı hı.
Reaktör var mı? Artık uzaktan kumandayla bağlandığım için
Evet evet.
hemen
Şu an aslında oyundaki sanayi devrimini yaşıyoruz değil mi abi? Suyu ve buharı kullanarak hep.
aynen öyle. Yani şimdi bu taraftan bakalım neye ihtiyacımız varmış. Şimdi bununla yine bir reaktör coolant port yapacağım.
Hı hı. Tamam abi.
Hemen gidiyorum bilgisayarın karşısına. Tabii bunun için neye ihtiyacımız varmış bir kontrol edelim. Coolant port.
Bulun. Hop, her şeyimiz. Buradan iki tane yapıyor.
Aynen. Tamamdır abi.
Gereksiz ama lazım olacak. Power tap'e ihtiyacımız yok artık. Cyanide processor ihtiyaç yok. Access portumuz da yanımızda kalsın.
Abi oyundaki üretimimiz harika ya gerçekten.
Şimdi bizim Bedrock ingot şeylere ihtiyacımız var. Camlara.
Hı hı.
Onları aldım. Su sendeydi değil mi? Suyun dolu oldu.
Su bende abi. Ha, su üstümde. Onu üstümde tutuyorum abi.
Tamam. Tamamdır, sıkıntı yok.
Tamam.
Başka neye ihtiyacımız var Kenan? Conduitlere ihtiyacımız var.
Conduit.
Bunları aktarmak için. Buradan da alalım. Haydi gel gidiyoruz.
Ben de hop. Işınlanamadım. Hı.
Kenancığım. Bu tarafına yapalım bunu da.
Tamam.
Basalım F7. Katlık olsun.
Buralar bir gölge geldi benim de gözüme. <laughs>
Sıkıntı. Ha.
Tamam.
Abi bir taraftan suyu alacak. Tamam.
Tamam.
Buradan suyu alsın. Buradan da buharı versin.
Tamam.
İçin coolant portlardan birini koy. Abi su varilini hemen şu tarafa yanına koyar mısın? Şu.
Yanına hemen koyuyorum abi. Şöyle bırak.
Ben de buradan da dışarı moduna veriyorum.
Hı hı.
Buhar çıkartacağız ama buhar da bu oyunda sıvı gibi sayılıyor. Tamam.
Yani evet.
Sıkıntı yok, o yüzden varilin içine dolduracağız. Diyoruz ki arkadaşım tam bir suyu al. Bak.
Yine buhar içinde conduit kullanacağız galiba değil mi abi?
Evet abi, conduit'le al. Bırak. Ve doldur. Hemen gel bakalım. Yine burada gördüğün gibi Yellorium'a ihtiyacımız oldu.
Aha.
Yellorium'dan yine Cyanide çıkacak. Yani portu buraya tak. Bu arkadaşa ver diyorum. Tıklarsan buradaki kontrolörümüzün değiştiğini göreceksin abi. İçine sıvı giriyor şu anda. 41 kova su sıvı var.
Aha.
Tamam. İçi de dolu.
Şu an hı hı.
Çalıştırdığımız zaman otomatikman şey çıkartmaya başlayacak.
Ne derler? Döngü çalışmaya başlayacak.
Döngü çalışmaya başlayacak. Hemen çalıştıralım bakalım. Hoppa.
Evet.
Suyu aldı. Gördüğün gibi. Tamam bakalım buhar doluyor mu?
Gördüğün gibi buhar şu arkadaşımızın içine dolmaya başladı.
Güzel.
Bunlar gibi. Gördüğün gibi bu da aktif soğutmalı bir oldu, reaktör olmuş oldu.
Güzel oldu. Aynen.
Ben sarı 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 bağlantılı olanı şey yapmıştım. Direkt yelloriumlar gidiyor içine.
Hı hı. Yani yine oradan dolmaya devam et.
Otomatik buradan da bunun içine dolduracağım.
Gayet iyi abi. Abi mimari senin işin bak.
Mimaride.
Ali. Yani o sarıların önceden hesaplanarak yelloriumla bağdaştırılması. Bak bunlar, arkadaşlar
Abi yoksa diğer makina çılgınlar gibi yiyor.
tabii canım.
Gibi.
Çoluğun.
Hatta şu tarlayı komple yellorium üretmeye verdim. Olsu gene bitmiş.
Ah şu hoğların. Aynen. Aman abi.
Gerçi bunları da en dayanıklı materyale çevirdim.
Hı hı.
Hop.
Oh. Aman abi dikkat et.
Kalp var.
Öyle tabii.
Dediği on. Tamam.
Tamam.
Yine buradan cyanide çıkacak. Onu da toplayalım.
O da oradan. Aman abi dikkat et. Bir anda bak. Arada bana da şey oluyor böyle yolda yürürken kaldırımı falan görmüyorsun. Ayağın boşluğa düşüyor ya.
Geliyor mu? Geliyor.
Geliyor.
Gördüğün gibi aktif soğutmalı reaktörümüzde bu şekilde yapmış olduk. Şimdi Kenancığım, şöyle bir sıkıntı var tabii ki.
Ah abi.
Tamam, buraya steel oluyor ama şu arkadaşın biz daha önceden koyduğumuz için dehşetli bir sıvı var.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ama biz bunun içine yine aşağıda sıvı üretiyoruz.
Hı hı.
Su üretiyoruz ya.
Şu.
Pompalayacağız. Bunun için de tesaraklarımızı kullanacağız yine.
Hı.
Tamam.
Tamam abi. O orada hani eksilmesin diye mi yapacağız?
Aynen. Bir
Tamam.
tane sıvı taşıyan tesarak sistemi. Bunun ihtiyacımız var. Kondüit var yanımızda. Sık.
Resmen.
Zaten artık burada çok fazla bir işim kalmadı. Üretimimizi tamamladık. Bir tane teserağı buraya koyuyorum. Diyorum ki arkadaş, en son kaç vermişiz? 5 vermişiz. 6 olsun.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Bir de su diyorum. Hop. Diyorum ki sen Sıvıları gönder. Buradaki gördüğün gibi otomatikman arkadan suyu üretiyor.
Hı hı. Tamamdır abi.
Arkadaşlar al bunu.
Oraya pompala.
Track. Buradan da bir.
Insert.
Hemen gidelim.
Bu teseramız hazır.
Teserağımız
Aynen. Ah. Abi, heh, ışınlanma yerine kaçırdım.
Buraya da bir teserak bağlayalım.
Hemen. Tamamdır abi. Kablosunu da çektik miydi?
Bakalım. Takmak.
Takmak. Extract moduna getirip.
Bu hemen bu da suları alsın diyor. Buradan bir ekstrak çakıyor.
Hı hı.
Sert verdik mi?
Aynen.
Suyumuz geldiği gibi.
Güzel. Gayet güzel abi. Eline sağlık abi.
Gördüğün gibi Kenan, görevi daha tamamladık. Hemen gel burada işaretleyelim.
Evet. Bu rahat oldu. Yani önceki birikimlerimiz olduğu için.
Aynen öyle. Abi bölüm arasında yapmak için nasıl uğraştım inanamazsın.
Tabii canım.
Age of Power'da bir görevimiz kaldı. Bunu da bir sonraki bölümde tamamlayacağız inşallah.
Vay. Tamamdır abi.
Ama şimdilik bu bölümümüzün sonuna geldik.
İlerleyen bölümlerimizde.
İlerleyen bölümlerle devam edeceğiz.
Yani.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de aile duvarımıza yer almak istiyorsanız lütfen yorumlarda isminizi bırakın. Biz de duvarımıza sizi ekleyelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.